Burak Bey ne haber?
İdare ediyoruz işte.
Oğlum dün seni kaç kere aradım. Niye açmıyorsun telefonları?
İşim vardı.
İşim vardı. Ne işin vardı?
İşim vardı.
Senin Serraların mahallesine taşınacağın saçmalığı konuşuluyor ama ben pek inanmadım tabii.
Neye inanmadın bakalım? Söyle biz de inanmayalım.
Selim. Benim taşınacağımı duymuştu, onu söylüyordu.
Aa.
Burak, yoksa sen de mi boğaz çocuğu oluyorsun?
Yok artık oralarda boğulurum ben. Serra'nın mahallesine taşınıyorum.
<laughs> Bu iyiydi.
Ne oldu, komik mi?
<laughs> Yine ne çakallık peşindesin. Ay düşünsenize mahalle Burak'ın partileri inliyormuş, popüler bir yer oluyormuş falan. <laughs> Çok iyi oldu gerçekten.
Gerçekten bayağı komiksiniz ha, vallahi.
Burak ne oluyor?
Sen ciddisin, ben şaka yapıyorsun sandım.
Hayır canım, ciddiyim, şaka falan yapmıyorum. Ya babam işte bu trafik kazasından sonra dedi ki ya Ankara'da kalacaksın dedi ya da sana 5 kuruş para vermem dedi. Ben de resti çektim, İstanbul'a geri döndüm. Adam gerçekten dediğini yaptı yani. 5 kuruş para vermiyor. Şu an meteliğe kurşun atıyorum. İğrenç bir otelde kalıyorum. Dedim bu kadar kötü bir otelde kalacağımı en azından ufak tefek bir ev tutayım diye düşündüm ben de.
Ay Burak inanmıyorum. Çok feci bir şeymiş bu.
Oğlum sen bana niye bunu söylemedin? Her şeyden en geç benim haberim oluyor ya.
Ne bileyim ya, öyle bir sebebi yok, söylemek istemedim.
Yok olmaz böyle. Bebek'teki evde beraber kalırız. Ha yok ben rahat edemem dersen otelde bir oda ayarlayayım sana.
Yok yok, hiç gerek yok gerçekten yani. Kendi başımın çaresine ben bir kendim bakayım ya. Sağ olasın.
Parasızım ama gururluyum diyorsun yani. <laughs>
Aynen. Kıskanç ve sinsiyim demiyorum en azından.
Bu neydi şimdi? Niye böyle bir şey dedi şimdi bu?
Ben bir bakayım şuna.
Ah, yeni biri çalışmaya başlamış kafede.
Ya, bu kızın yerine gelmiştir.
O kıza ne oldu ki?
Yakında Burak'ın başına gelecek şey oldu. Kullanma süresi doldu.
Senden çıkmazdı hani. Sırrım sende saklıydı falan.
O ne demek ya?
E sen hemen yetiştirmişsin Selim'e sizin mahalleye taşınacağımı.
Ben kimseye bir şey söylemedim ya.
E sen söylemediysen kim söyledi?
Ne bileyim Burak. Ne işin var senin bu saatte burada?
Biz Barbar'la bir şeyler içtik.
Barbaros'tan öğrenmiş olabilir.
Barbaros kim?
Bizim mahallenin fahri muhtarı diyelim. Yani bilmediği hiçbir şey yok.
E tamam, bunun Selim'le ne ilgisi var?
Arkadaş olmuşlar.
Ha, Selim'in Barbaros diye bir arkadaşı var ve benim bundan haberim yok yani ha?
Oğlum niye öyle apar topar gidiyorsun? Bir dinlesene.
Ya bırak o gerizekalıları, ne dinleyeceğim? Lan insan üzülür yani. Bunlar üzülecekleri yere dalga geçiyorlar.
Onlar şaka yaptılar, abartma sen de. Serra, rica etsem Burak'la baş başa bırakır mısın bizi? Özel bir şey konuşacağım da.
Pardon.
Lan sen kıza niye öküzlük yapıyorsun? Üzüldü kız.
Boş ver, boş ver. Babanla ne oldu onu anlat.
Yok bir şey işte, masada anlattığım kadarıyla yani. Başka bir şey yok.
Peki senin bu bahsettiğin evi kim buldu?
Serra.
Serra mı? Serra senin özel durumunu biliyor yani.
Biliyordu. Sağ olsun bayağı da destek oldu yani. Olmasaydı ben bu kadar kolay atlatamazdım.
Diyorsun. Siz ne zamandan beri bu kadar samimi oldunuz ya?
Samimi demeyelim de daha çok dert ortağı diyelim.
Dert ortağı. Güzel.
Bence de.
Burak cidden o mahalleye taşındıysa kesin altına o Serra vardır.
Saçmalama yani, Serra sevmiyor ki Burak'ı, hiç sevmiyor.
Serra var ya, kahraman olmak için elinden gelen her şeyi yapar. Egosunu böyle besliyor kızımız. Burak'ı bataklıktan çekip çıkarmak için böyle adımını atmıştır. Fakirin halinden fakir anlar klişesiyle kandırmıştır çocuğu. Kesin görürsün. Kesin.
Doğru. Cidden yapmıştır o.
Efendim anne.
<laughs> Ciddi misin? Hallettin mi? Atıldı yani okuldan. Bitti gitti. Oh, anneciğim teşekkür ederim. Çok sağ ol. Öpüyorum. <laughs> Oh be. Bil bakalım ne oldu?
Ne oldu?
Annem Zeynep'i okuldan attırdı.
Ne?
<laughs> Akran şiddeti diye bir gerçeğimiz var tatlısı. Ve Zeynep benim zayıflığımı kullanarak bana şiddet uyguladı. Yani görünmese de. Hak etti. Çok hak etti.
Biricik sanki biraz ileri gitmişsin yani yazık oldu kıza.
Ben bana yapılanı asla unutmam tatlısı. Ve karşılıksız bırakmam. O Burak'a da sinsi ve kıskanç lafını yedireceğim. Sıra onda.
Getirsin.
Demek kesin kararını verdin.
Evet hocam, Mert Bey'i de aradım. Zaten Amerika'daki okulun istediği kriterler tutuyor. Not ortalamam da dahil. Proje ödevlerini de yapıp bitirdim.
Yani sizi bırakıp gitmeye hazırım diyorsun.
Öyle diyelim.
Selim de eminim destekliyordur bu kararını.
Haberi yok. Olmasına gerek de yok zaten. Hocam onu ilgilendiren bir konu değil artık.
Peki. Öyle olsun.
Benim takip etmem gereken bir şey var mı?
Yo, sen zaten kararını vermişsin. Ben yazışmaları hallederim. Sana da haber veririm.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Rica ederim. Ah Selim. Bakalım öğrenince ne yapacaksın?
Serra. Ne haber? Nasıl oldun?
İyiyim.
Kitap kulübündeki herkes Abant'tan dönüşte otobüste niye ağladığını sorup duruyor.
Sen ne diyorsun peki?
Ya ne diyeceğim? Size ne sinirleri bozulmuştur diyorum da. Yani Selim'i sabahın köründe otelden elleri kanlı çıkarken görenler var. O yüzden kavga ettiğiniz dedikodusu ayyuka çıkmış, haberin olsun.
Yasemin lütfen.
Tamam peki.
Sizin o küçük diye beğenmediğiniz evi kim tuttu biliyor musun?
Kim?
Burak.
Ne? Yok artık. Serra, böyle dönüp bakacağına anlatsana şu olayın aslını.
Sonra anlatırım. Selim, müsaitsen konuşalım mı biraz?
İyi o zaman görüşürüz, bye.
Olur. Gel.
Bu sefer önce benden duy istedim.
Tamam, dinleyeceğim seni. Ama önce şu Burak konusunu merak ediyorum.
Burak konusunu mu?
Siz Burak'la ne ara bu kadar samimi oldunuz? Burak bizden bile sakladığı özel hayatını seninle paylaşıyor ve sen bana hiçbir şey söylemiyorsun.
Adı üstünde özel hayat. Paylaşmamam rica edildi, ben de sustum.
Öyle mi? Ben aynısını yapsam sen kesin kıskançlık krizi eşiğinde bana böyle dürüstlük dersi verirdin.
Sen git o sırrını seninle paylaşmayan en yakın arkadaşından hesap sor istersen.
Ama ben kız arkadaşımdan hesap sormayı tercih ediyorum.
Eski kız arkadaşından. Ben işe geç kalıyorum. Söyleyeceklerim bittiyse.
Ben sana söyleyeceğim en büyük cümleyi Abant'ta söyledim. Ama sen farkında bile değilsin.
Sürpriz.
Günaydın.
Elin nasıl oldu?
İyileşiyor.
Ne yaparken kestin Selim?
Niye soruyorsun?
Ben seni merak edemez miyim?
Neden sorduğunu çok iyi biliyorum Biricik.
Seni neden bu kadar çok seviyorum biliyor musun? Çünkü ikimiz de ailelerimizin defol ürünleriyiz. Onları memnun etmek için uğraştıkça, yırtındıkça patinaj çekiyoruz. Kendimizi bir türlü beğendiremiyoruz onlara. İkimiz de kaybetme, sevilmeme, onaylanmama, istenmeme gibi korkularımızı sırt çantamıza doldurup yeni güne başlıyoruz.
Ben o çantayı taşıyamıyorum artık. Çok zor gelmeye başladı bana.
Ben de çok yoruldum. Selim, sen bana her ne kadar kötüsün desen de, beni o kadına benzetsen de
Abartma tamam, ben öyle lafın gelişi söyledim onu.
ben seni çok seviyorum. Seni gerçekten çok seviyorum Selim. Keşke sen de beni sevebilsen. Keşke.
Yani ilişkiler keşkelerle düzelebilse ama öyle olmuyor işte.
Olmuyor. Görüşürüz Selim.
Selim, neredesin oğlum sen? Telefonunu da arıyorum, açmıyorsun.
Yine ne yaptım abi ya?
Sen bir şey yapmadın. Bu sefer sana bir şey yaptılar.
O ne demek?
Arka arkaya okulun güvenlik kameralarıyla ilgili problem çıkınca okulun güvenlik şirketiyle bir çalışma başlattık. Yani bazı güvenlik elemanları para karşılığı bazı şeylere göz yummuşlar.
Yani?
Senin statik notun sisteme yanlış girildiği için de eksi değilmiş. Biri tarafından değiştirildiği için öyleymiş.
Kim peki bunu yapan?
Burak.
Kızlar. Ya dün için kusura bakmayın ben yani o anki böyle sinirle ne dediğimi bilemedim. Biraz fazla ileri gittim galiba.
Yeni mi aklın başına geldi? Gıdasız kaldın herhalde.
Al işte.
Burak! Gel. Neden yaptın?
Ne yaptım lan, ne bağırıyorsun?
Statik notumu neden değiştirdin?
Ah, yeni bir Zeynep vakası.
Ne biçim arkadaşsın lan sen? Oğlum görüntülerim var. Sana yardım eden güvenlik görevlisinin yazılı itirafı var lan, neden?
Ne varsa var lan. Yaptım, ne var?
Yaptın.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bırak dur, bırak. Bırak Selim. Ya bırak, yapma, yapma, yapma. Bırak, bırak. Ya Selim, Selim bırak. Sana. Ya ayrıl. Selim dur, Selim. Yapma. Selim, Selim bırak, bırak dursana. Ya ayrıl.
Neden yaptın lan?
Bırak, bırak dursana.
Neden yaptın?
Ya ayrıl.
Ben seni kardeşim sanmıştım oğlum. Kardeşim sanmıştım.
Selim yapma, yapma. Boğuluyor çocuk ya. Selim bıraksana. Selim. Ya ne bakıyorsunuz? Yardım etseniz, ayırsanıza. Selim.
Bırak. Ben de seni adam sanmıştım. Beş para etmezmişsin. Al, senin olsun. İyi anlaşırsınız. Allah topunuzun belasını versin.
Selim.
Ne?
Özür dilerim.
Ne özrü?
Neden kavga ettiğinizi yeni öğrendim.
Öyle mi?
Ben de inanamadım duyunca.
Tabii. Sen düşünmüşsündür. Selim haksız yere kavga çıkarıp Burak'ı yere sermiştir. Buna inanmışsındır ama aksi olduğunu öğrenince şaşırmışsındır tabii.
Selim. Tamam haklısın. Özür dilerim.
Özür faslın bittiyse ben gidebilir miyim?
Hayır.
Konuşacağız çünkü.
Bizim konuşacak bir şeyimiz kalmadı. Tükettik her şeyi Serra.
Sen tüketmiş olabilirsin. Ama ben daha anlatmaya yeni başlayacağım. Selim tamam bak en yakın arkadaşının kazığıyla sarsılmış olabilirsin. Keşke bir dinlesen.
Ya Serra, benim öğretmenimmiş gibi konuşma. Sürekli eleştirme beni. Ben daralıyorum.
Daralıyorsun.
Evet daralıyorum.
Ne zamandan beri?
Bir süredir.
Tamam, ben kapatıyorum o zaman konuyu. Sen ne yapacağını iyi bilirsin zaten.
Aynen öyle.
Böyle mi konuşacağız yani? Ne dersen beni tersleyecek misin?
Biz yapamıyoruz Serra. Olmuyor, beceremiyoruz. Sen beni sürekli eleştiriyorsun. Beni sevdiğini bana söylemek yerine sevgini gösterdiğini ima ediyorsun. Ama o kadar köşelisin ki bunu yaparken bile kalp kırıyorsun.
Elle tutulur hiçbir tarafım yok yani.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Ya ne dedin o zaman? Daha açık söyle.
Bizden olmayacak. Ne ben sana yetebilirim ne sen bana yetebilirsin.
Son sözün bu mu yani? Peki.
Ben senin Amerika'ya gittiğini bile Onur abiden öğreniyorum. Bir de karşıma geçmiş dürüstlük dersi veriyorsun bana ya. Efendim Nil.